Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Soğuk bir Adana günden herkese merhaba. Bugün gene bomba transferler var. Yeni kuşlar var. Giden kuşlar var. Var da var. Bugün size hem yeni kuşları göstereceğim hem şöyle kuşların son durumunu göstereceğim. Kalanlar bunlar. Postanın iyisine meraklıyız. İyileri bıraktık. Kafamızı sarmayanları gönderdik. Hemen videoya geçmeden önce kanala şuradan ücretsiz abone olup hemen bir like atıp kutuda ne var yoruma da yazın. Kalan kuşlarımız bunlar. Şöyle kırmızı kanat posta, sarı kanat postalarım, mor postam, alaca, şuna çit. Bu da dişteki cücük. Birkaç tanesini de dışarı bıraktım, hava bugün iyiydi. Acayip bir soğuk var. Cücüğümüzün maalesef birini kaybettik. Bir tane bu kaldı. Baba bu. Anne de bu mor posta. Ekranda görünen şu ikisi. Bunun mor bir posta dişisi vardı, gönderdim. Kararayanlı posta vardı, gönderdim. Çakmaklı bir posta vardı, gönderdim. Kafamızı sarmayan kuşun bir gereği yok. İyisine meraklıyız. Yeni bomba kuşlar aldım, getirdim. Boş kuşla işimiz yok. Kalanlar bunlar. Bunlarla yola devam edeceğiz. Şimdi kutuya geçeceğiz. Kutuya geçmeden önce dostlar, bu kış ayında herkesin kuşu hasta. Abi kışın ne yapacağız diye herkes soru soruyor. Bunun için de müsait bir zamanda ayrı video çekeceğim. Şimdi şöyle size bir tek tek kuşları göstereyim. Ya Allah bismillah. Dostlar çok bomba bomba kuşlar getirdim. Şöyle bir erkek. Ayağı markalı. Uçmuş, yarışmış, yol görmüş bir kuş. Ondan sonra dur. Bu da bunun dişisi. Dur, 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 dur. Dostlar görüyor musunuz? Bir maşallahınızı da esirgemeyin. Postanın iyisine meraklıyız. Ayak, ayakları markalı, boncuklu. Yol görmüş kuşlar. Şöyle nasıl yakından bir bakın. Ondan sonra Şöyle bir alaca getirdim. Çok güzel. Ramazan Gedik. Bak bakayım nasıl. Bu, bu alacağımız da kısmet olursa buna eş edip yavru almaya niyetimiz var. Bir de böyle güzel bir dişi getirdim. Kuyruğu maalesef yakalarken arkadaş kuyruğu elinde kaldı. Bunun kuyruk da beyaz. Böyle güzel bir şami. Bunu da bu mor postaya eş edeceğiz. Kısmet olursa. Kuşların son durumu bu. Her zaman diyorum. Kuşun iyisini besleyeceğiz. Kuşun iyisini besleyeceğiz. İyisine meraklıyız, iyisini besleyeceğiz. Hı. Bunu da buna eş edeceğim. Dur, dövme, dövme. Senin hanımın olacak o, dur. Bunu da buna eş edeceğiz. Babalar burada. Son durum bu. Nasıl dostlar? Bunun maalesef bir tekini kaybettik. Havalar çok soğuk, aşırı soğuk. Cidden acayip bir soğuk var. Kuşları zaten fazla açmıyoruz. Yiyip içip yatsınlar. Şeye gerek yok. Dostlar, çekmemi istediğiniz videoları da yorumda yorum atarak, Instagram'dan mesaj atarak belirtirseniz yardımcı olurum sormak istediğiniz soruları. Dostlar bir de video izliyorsunuz, bir like atın, bir abone olun. Daha dört bin abone bile olmadık. beş bin abonede çekiliş yapacağım. Bugün de yine böyle transferleri gösterdik. Kuşların son durumunu gösterdik. Başka videoda görüşürüz dostlar. Sağlıcakla kalın.